Tabii ki, tabii ki. Bir dakika Ayşe'cim. Onu oraya yazma bak, onu bu tarafa yaz. Hı. Tamam. Tatlım, tabii ki de Bosna'daki çocuklar ölüyor, bilmiyor musun? Yani artık bizim de bu taşın altına elimizi sokma vaktimiz geldi. Tabii ki. Tabii ki bütün kanalları çağırdım, bütün gazetecileri çağırdım. Her yerden duyulacak. Nihal'leri de arayacağım birazdan. Tamam tatlım. Evet. Bu akşam o zaman bekliyorum sizi. Akşam görüşürüz. Tschüss. Ne oldu Kenan? Bir şey mi oldu?
Bu Bebek'teki restoran vardı ya, akşam için rezervasyonları varmış. Olmadı o iş.
Ah. Burada yapalım. Geceyi biz de düzenleyelim.
Jale, basının gözü üstümüzde.
Ne yapayım Çetin üstümüzdeyse? Gülüp eğleneyim mi?
Kızları başına eğdirtmiş dedirtme.
Benim başımı eğen sensin Çetin sen.
Jale, yalnız sabrımı zorluyorsun.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz Çetin amca.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba kızlar.
Seher'den hiç haber alıyor musunuz? Biz böyle bir merak ettik de bayağı ödümüz koptu yani.
Yok, maalesef.
Kızım iyi olacak, bulacağız. Ama Seher'i bu hale düşüren o şerefsiz Ali'yi bulup içeri tıkacağız. Ömrü billah oradan çıkamayacak. Siz rahat olun.
Hoş geldiniz Jale'ciğim. Nasılsın? Hoş geldiniz Çetin Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun. Buyurun efendim.
Çetin hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Jale Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Ali, her yerde korumalar var. Yani böyle olmaz, şimdi olmaz. Bu kadar insanın arasından içeri girmen imkansız. Gel vazgeçelim. Başka bir şekilde çözeriz lütfen. Ben çok korkuyorum.
Seher, yani korkacağım bir şey yok. Buradan nasıl geri döneyim?
Benim o villadan o disketi almam lazım. Ya da bir şekilde onu imha edeceğim. İkisinden birini yapmam lazım biliyorsun.